Şehit Emre Kargın Anadolu Lisesi açılış programı. Vatan, toprak, bayrak, istiklal diyen, kendi canı uğruna bize bugünü veren, gencecik yaşında kara toprağa giren, Türk askerim ruhun şad olsun. Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Başsavcım, şehidimizin saygıdeğer ailesi ve yakınları, protokolün değerli üyeleri ve değerli misafirler. Şehit Emre Kargın isminin okulumuza verilişi onuruna düzenlediğimiz programa hoş geldiniz. Programı arz ederim. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Şehit Emre Kargın'ın özgeçmişi, günün anlam ve önemini belirten konuşma, kahramanlık şiiri, Sayın Kaymakamımızın konuşması, Kur'an-ı Kerim tilaveti, şehit köşesi açılışı. Gurur duymaktır, şanlı bir tarihe sahip olduğun için. Türk olmak, özgür olmaktır, hürriyeti damarlarında taşıdığın için. Türk olmak, Türk olduğunu söylemekten onur duymaktır, Atatürk'ün torunu olmaktan. Türk olmak, tüyleri diken diken olmaktır İstiklal Marşı'nı dinlerken. Sizleri başta Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete irtihal etmiş tüm aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Rahat. Ruhları şad olsun.
Hava Savunma Üsteğmen Emre Kargın özgeçmişini okulumuz öğretmenlerinden Yasemin Şarap tarafından okunacaktır.
Şehit Hava Savunma Üsteğmen Emre Kargın, 13 Mayıs 1993 tarihinde Bursa'nın Mustafa Kemal Paşa ilçesinde Muammer ve Saadet Kargın çiftinin ilk çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. Bir kız kardeşi vardır. Aslen Dalamanlı olan Emre Kargın, ilk öğrenimini Burdur İli Gölhisar Merkez İlköğretim Okulu'nda, Ortaokulu Aydın Nazilli Fatih İlköğretim Okulu'nda tamamlamıştır. Askeri lise sınavlarında başarı göstermiş ve çocukluk hayali olan askerlik mesleğine ilk adımı 2007 yılında İzmir Maltepe Askeri Lisesi'ne başlayarak atmıştır. 2007-2011 yılları arasında bu okulda öğrenim gören Emre Kargın, bu süreye birçok spor başarısı sığdırmıştır. 2011-2015 yılları arasında Ankara Kara Harp Okulu'nda öğrenimini tamamlayarak 30 Ağustos 2015 yılında Teğmen rütbesiyle mezun olmuştur. Aynı zamanda işletme lisans eğitimini başarıyla tamamlayarak mezun olan Emre Kargın, 2015-2016 yılları arasında Konya Hava Savunma Okulu ve Eğitim Merkezi'nde sınıf eğitimini tamamlamıştır. 2016 yılında Gelibolu 2. Kolordu Komutanlığı'na atanan Emre Kargın, Hava Savunma Tabur Komutanlığı'nda görevine devam ederken 30 Ağustos 2018 tarihinde Üsteğmen rütbesini almıştır. Görev süresine birçok takdir ve başarı sığdıran Üsteğmen Emre Kargın, 2018 yılının Aralık ayında Hakkari Şemdinli 34. Hudut Tugay Komutanlığı'nda göreve başlamış, ardından gönüllü olarak Derecik 5. Hudut Taburu Hava Savunma Takım Komutanlığı'na geçiş yapmıştır.
Bekar olan Şehit Hava Savunma Üsteğmen Emre Kargın, 9 Temmuz 2019 tarihinde Tayfur Üs bölgesine askeri araç ile yapılan ikmal faaliyeti esnasında terör örgütü mensuplarınca Irak'ın kuzeyinde gerçekleştirilen güdümlü roket saldırısı sonucu kara kuvvetlerinin asil bir ferdi olarak vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğü uğruna şehitlik mertebesine ulaşmıştır. Ruhu şad olsun.
Komutanım, Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Başsavcım, şehidimizin saygıdeğer ailesi ve yakınları, saygıdeğer protokol üyeleri, değerli misafirlerimiz. Bugün burada şehidimiz Hava Üsteğmen Emre Kargın'ın isminin okulumuza verilmesi nedeniyle yapılan şehitlik köşesinin açılışını amacıyla toplanmış bulunmaktayız. Okulumuza şehidimizin isminin verilmesinde emeği geçen, başta Sayın Kaymakamımız olmak üzere herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Milletimiz, vatan, bayrak, din söz konusu olduğunda şehit olmaktan hiçbir zaman çekinmemiştir. Bunun en güzel örneği Şehit Üsteğmen Emre Kargın ve diğer şehitlerimizdir. Bu millet Kurtuluş Savaşı'nda, terörle mücadelede daha dün 15 Temmuz hain kalkışmasında şehitler vermiştir. Şehidimizin ismi okulumuzda sonsuza kadar yaşayacak ve bu okulda yaşayan öğrencilerimiz vatanını, milletini seven bireyler olarak yetişecektir. Kargın ailesi bu topraklar için bir evladını şehit vermiştir. Ancak bundan sonra burada yetişen, eğitim ve öğretim gören tüm öğrencilerimiz biliniz ki Kargın ailesinin birer evladıdır. 12 Mart 1993'te Hakkari Çukurca'da şehit verdiğimiz Sakarya Zekeriya Onbaşı'nın üzerinden çıkan ve bütün Mehmetçiklerimizin duygularını dile getiren şu dizeler de bir başka anlam yüklüdür. Olur ya bir çatışmada şehit olursam arkamdan yas tutmayın. Bırakın toprağımda rahat uyuyayım, bedenimden elbisemi çıkarmayın. Onlar benim gururumdur. Ölünce kefenim olacak. Başımdan beremi çıkarmayın. O benim şanım, şerefim olacak. Ayağımdan botlarımı çıkarmayın. Onlar nice yollar aşacak, Sırat köprüsünü geçecek. Elimden tüfeğimi almayın. O benim namusumdur. Mezarıma sembol olacak. Yaramın kanını silmeyin. Ahirette hesabı sorulacak. Göğsümden kör kurşunu çıkarmayın. O benim madalyam olacak. Türk vatanının kutsallığını, Türk milletinin namusunu, Türk milletinin bayrağının şanını canından üstün tutan aziz şehidimiz. Ne mutlu sana ki en kutsal emanetini aldığın gibi lekesiz ve tertemiz olarak sahibine ulaştın. Evladını vatana adayan aziz ana, oğlunun adı taş üzerinde, naaşı toprakta kaldı zannetme. Şehidimizin kutsal ismi arşta, aziz naaşı cennet bahçesindedir. İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Şehitlerini isimli şiirinde belirttiği gibi, Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor Hazreti Peygamber. Bu vesileyle edebiyata irtihal eden, başta Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyorum. Saygılarımla.
Bekliyor. Şehitler tepesi boş değil, biri var bekliyor. Ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. Yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye. Destanını yapmış, kasideye kanmış. Bir el ki ahretten uzanmış. Edeple gelip birer birer öpsün diye faniler, öpelim temizse dudaklarımız, fakat basmasın toprağa temiz değilse ayaklarımız. Rüzgarını kesmesin gövdeler, sesinden yüksek çıkmasın nutuklar, kasideler. Geri gitsin alkışlar, geri, geri gitsin ellerin yapma çiçekleri. Ona oğullardan, analardan dilekler yeter. Yazın sarı, kışın beyaz çiçekler yeter. Söyledi söyleyenler demin, gel süngülü yiğit alkışlasınlar. Şimdi sen söyle, söz senin, şehitler tepesi boş değil. Toprağını kahramanlar bekliyor. Ve bir bayrak dalgalanmak için rüzgar bekliyor. Destanı öksüz, sükutu derin meçhul askerin. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. Yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye.
Çok kıymetli garnizon komutanım, belediye başkanım, başsavcım, şehidimizin saygıdeğer ailesi, kahraman gazilerimiz, siyasi partilerimizin başkanları, oda başkanlarımız, kıymetli basın mensubu arkadaşlarım ve değerli misafirler. Hepinizi en iyi duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün bu toprakların, bu şehrin bir evladının, yiğidimiz, kahramanımız, şehidimiz Emre Kargın'ın isminin yine bu şehrin önemli bir eğitim kurumuna verilmesi ve şehitlik köşesinin açılması maksadıyla toplanmış bulunuyoruz. Şehitlerimiz Yüce Türk milletinin en önemli değerlerindendir. Şehitlerimiz ve şehitlerimizin emaneti olan şehit ailelerimiz bizim en kutsal değerlerimizdir. Şehitlerimiz Canlarıyla, kanlarıyla bu milletin geleceği için, bu milletin birliği ve beraberliği ve huzuru için en kutsal canlarını feda ettiler. Biz şehitlerimize ve şehit ailelerimize ne kadar şükretsek, neler yapsak kafi gelmez. Şehitlerimizin ve ailelerinin fedakarlıklarının karşılığı ödenmez. Ama bugün aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında hem aziz ruhları için hem de manevi olarak ölümsüzleştirmek için bir eğitim kurumumuza ismini veriyoruz. Bugün bizim için ve toplumumuz için yapılması gereken şey tabii ki şehitlerimizi unutmamak ve unutturmamak olduğu gibi çok daha fazla çalışmak, ülkemizi daha ilerilere taşımak, ülkemizin, milletimizin birlik ve beraberliğini sonsuza dek sağlamaktır. Tabii bunun yanında iyi nesillerin milli ve manevi değerlerine sahip çıkan, kendisine, ailesine, milletimize, tabii ki tüm insanlığa faydalı bireyleri de yetiştirmektir görevimiz. Ben inanıyorum ki şehidimizin ismiyle buluşan bu okulumuzda bundan sonra, bugün ve bundan sonra eğitim görecek tüm öğrencilerimiz bu değerlere sahip çıkacaktır. Şehidimiz Emre Kargın'ı tanıyacak, tüm şehitlerimizi tanıyacak, onların fedakarlığını bütün hayatları boyunca hiçbir zaman unutmayacaklar ve bu kutsal değerlere uygun bir şekilde yaşayacaklar. Hepimizin görevinin de bu olduğuna inanıyorum. Ben bu vesileyle Emre Kargın şehidimize ve tüm şehitlerimize, devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve silah arkadaşlarına, tüm kahraman gazilerimize bir kez daha şükran ve minnet duygularımı buradan ifade ediyorum. Tüm şehitlerimize Allah rahmet etsin diyorum.
İsmiyle sonsuza dek inşallah yaşasınlar. Bütün şehitlerimizin ruhları şad olsun. Hepinizi tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurkum veşkuruni ve la tekfurun. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve's salah.
Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin. Şehidimiz gözlerimizin nuru, gönüllerimizin sururu olan kutsal değerlerimiz uğruna canını feda eden Emre Kargın şehidimizin okulumuza isminin verilmesi ve şehit tekrar Kur'an-ı Kerim'den okunan ve ruhlarına hediye ettiğimiz o niyetle tilavet ettiğimiz Kur'an'ı başta devletimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizin ve gazilerimizin ruhuna, burada el açıp amin diyen kardeşlerimizin ruhuna, hayırların fethi, şerlerin def'i, niyetlerimizin hasıl olması temennisiyle senin rızan için El Fatiha.
Tutuşup kül olan ocaklarında, şahların köpüren ırmaklarında, hudutlarda kaza bayraklarında, alnına ışıklar doğar. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, Cepheyi soranların, ileri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup kamercesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa gidercesine. Tarihin dilinden düşmez bu destan, nehirler taştır, dağlar kahraman.
İnşallah buradan oğlum gibi edepli, vatanına, milletine, bayrağına
Her taşı bir Yakup olan bu vatan, can vermiş sırrına Gök yayın efsan ziyanı değil, bu sevgi bir kuyu kafare değil, Selsileyi hasmın feryatı değil, Hakkın noktasında gören
saygılı evlatlar yetişir inşallah. Hayırlı olsun. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Şu Cemal siz bilirsiniz.